Selam dinleyiciler. Hoş geldiniz. Bu bölümde Türkiye'nin en büyük ve etkili şirketlerinden birini keşfedeceğiz. Koç Holding. Vehbi Koç tarafından 1926'da kurulan bu dev holding, yıllar içinde birçok sektörde lider konuma yükseldi. Koç Holding, Türkiye'nin endüstriyel devriminden günümüze uzanan zengin bir tarih ve başarı öyküsüne sahip. Bu bölümde şirketin temel sektörlerini, lider markalarını ve Türkiye ekonomisine katkılarını yakından inceleyeceğiz. Tarihçe ve kuruluş. Vehbi Koç'un 1926 yılında kurduğu Koç Holding, Türkiye'nin önde gelen holdinglerinden biri haline gelmeden önce küçük bir işletme olarak başladı. İlk yıllarda sadece ticaretle ilgilenen Koç Holding, zaman içinde otomotiv, enerji, finans, dayanıklı tüketim ve daha birçok sektöre genişledi. İş kolları ve şirketler. Koç Holding'in portföyü, enerji devi Tüpraş'tan otomotiv lideri Ford Otosan'a, beyaz eşya devi Arçelik'ten finans sektöründeki Koç Finansal Hizmetlere kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteren şirketleri içerir. Bu çeşitlilik, Türkiye ekonomisindeki çeşitli sektörlere olan katkısını vurgular. Sosyal sorumluluk ve inovasyon. Koç Holding, sadece iş dünyasındaki liderliği ile değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri ve sürdürülebilirlik çabaları ile de dikkat çeker. Şirket, toplumun ve çevrenin iyiliği için çeşitli projelerde aktif rol alır. Kapanış, bugün Koç Holding, Türkiye'nin iş dünyasındaki dinamik değişimlere liderlik eden bir güç olarak varlığını sürdürüyor. Bu bölümde şirketin tarihini, faaliyet alanlarını ve gelecek projelerini inceledik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.